Şimdi arka fon için çamlar yapacağım. Ve şöyle 9 tane kare kestim. Siz istediğiniz adette yapabilirsiniz. Ben tahmini bu kadar kestim. Şöyle ortadan kıvırıyorum. Yani katlıyorum. Sonra çamımızın yarım kısmını çiziyorum. Şöyle. Bu şekilde çamlarımız olacak. Böyle 9 tane çam yapacağım. Çamlarımızı kestim. Normalde koyu yeşille boyuyordum etrafını ama çok canlı durmadı. Bu nedenle bordo bir keçeli kalem kullanacağım etrafını belirginleştirmek için. Etrafı ne kadar koyu olursa resmimiz o kadar derinleşir 3 boyut olarak. Hepsini yapacağım aynı işlemi. Çamlarımızı sap keseceğim. Şöyle ikiye katladım. Boyutta bir kağıdı. Tahmini sap boyutu şu şekilde olacak. Şöyle arkasına yapıştıracağız. Yani büyüklüğünü siz ayarlıyorsunuz istediğiniz ölçüde. Şöyle katlıyorum rastgele. 9 kat olacak şekilde. Böyle yapmaya da bilirsiniz. Hani tek tek de kesebilirsiniz. Şöyle 1 santim aralığında kesim yapacağım. Evet, şimdi bunu keselim burada.
Evet, bu şekilde saplarını da oluşturduk. Şimdi dostlar artık kesim işlemine başlayacağım. Sizler için bir şablon oluşturdum. Bunun bir ekran görüntüsünü almanızı rica edeceğim. Şu şekilde. Şimdi buradan ikişer santim boşluk bırakacağız. Sonra cetvelimizle 4,5 santim uzunluğunda bir çizgi çizeceğiz. Şu kesik kesik yaptığım yerler katlama yerleri. Şuradan keseceğiz, buradan keseceğiz ve burayı katlayacağız. Katladıktan sonra 2,5 santim, 2,5 santim tekrar keseceğiz. Sonra yine buradan katlayacağız. Yine katladıktan sonra yanlardan 3'er santim boşluk bırakarak 1,5 santim, 1,5 santim keseceğiz ve yine katlayacağız. Ve şöyle açınca da içeride bir merdiven oluşmuş olacak. Yapacağınız kağıdın üzerine aynı şeyi yapıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bu arada bu kağıtları normal mavi A4 kağıdının arkasına beyaz A4 kağıdı yapıştırdım ve biraz daha kalın bir form elde ettim. Bu şekilde oluşturabilirsiniz sayfalarını. Şimdi başlayalım. Yanlardan demiştik ikişer santim boşluk bırakacağız. Şöyle ikişer santim boşluk bırakarak çiziyorum. Önce işaretlemesini yapayım ki düzgün olsun. İkişer santim. 4,5 santim uzunluğunda bir çizgi çizeceğim. Şöyle çizgimi çizdim. 4,5 santim uzunluğunda, 2 santim de eni var. Buradan da 4,5 santim uzunluğunda bir çizgi çizeceğim. Evet. Şimdi buralardan keseceğim. Evet. Buralardan kesiyorum. Şimdi bunu katlayacağım. Şöyle.
Bir de diğer taraftan katlayacağım. Böyle. Sonra bu katladığım yeri içeriye alacağım. Şöyle içeriye alacağım. Şimdi katlamayı yaptık. Şimdi de buradan şurada gösterdiğim gibi 3 santim boşluk bırakıyorum. 2,5 santim 2,5 santim keseceğim. 3 santim boşluk bıraktım. 2,5 santim 2,5 santim kestim. Kestiğim yerden katlıyorum. Şöyle öne ve arkaya katlıyorum. Katlanma yeri belli olsun diye. Şöyle. Sonra bu katladığım yeri içeriye alıyorum. Bu şekilde. Böyle. Şöyle bakın yukarıdaki şablonla böyle benzer oluyor. Şimdi de şuraya geldik. Yine 1,5 santim 1,5 santim keseceğim. Şuralardan da 3'er santim boşluk bırakacağım. 3'er santim boşluk bırakıp 1,5 santim 1,5 santim keseceğim. Evet, 3'er santim boşluk bırakalım yanlardan. Yerini de belirleyelim. Şu kadar boşluk bırakacağız. Santim boşluk bıraktık. Dediğim gibi şu en üst kısmı kaldı. Şu taralı alanı kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi şu yükseklik olan 1,5 santimlik kısmı çizeceğim. Evet. Yine buralardan da kesiyorum içeriye doğru. Evet. Bu şekilde kestim. Ve bunları içeriye doğru kıvırıyorum. Bir öne bir arkaya. Ve burayı da içeriye katlıyorum.
Evet, katlamayı yaptım. Yukarıdaki şablonun aynısı oldu bakın. Şöyle. Bunu kaldırayım artık. Şöyle açınca da ortasını bu şekilde böyle bir merdiven oluşuyor. Artık buralara da çam ağaçlarımızı yapıştıracağım. Böyle katlanıyor ve açılıyor. Şimdi çam ağaçlarımızı hazırlayalım. Şöyle biraz uhu döküldü, onunla yapıştırayım bari. Şöyle şuraya birer tane çam yapıştıralım. Şöyle şuraya. Hatta bence bunları çift taraflı bantla yapsak daha sağlam olacak. Bu şekilde yapalım. Yine çift taraflı bantımızdan küçük küçük keseyim ben. Şöyle. Ama uhuyla da olur. Hangisi kolayınıza gelirse. Evet. Evet, böyle dostlar. Yani mantığını anlamışsınızdır. Ben videoyu hızlandıracağım. Rastgele istediğim yerlere yapıştıracağım çam ağaçlarımı. Evet, böyle yapıştırma işlemini yaptım. Yapıştırma yerlerine çok takılmayın. Ben size ezbere göstermek istemiyorum. Yani siz istediğiniz yerlere yapıştırabilirsiniz. Hatta bu merdivenleri iki katlı yapabilirsiniz. Tek katlı yapabilirsiniz. Yani önemli olan işin mantığını kavramanız. Ben ön tarafına da şu Ağustos böceğimizi yapıştıracağım. Şuraya çift taraflı bantla bantladım. O şekilde yapıştıracağım. Siz uhu da sürebilirsiniz ya da herhangi bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Şöyle yapıştıracağım. Bu şekilde. Böyle oldu. Katlarken de bu şekilde katlanıyor. Şimdi bunun dışına da bir tane sayfa yapıştıracaksınız. Bu şekilde. Sonra böyle yine katından açılmış olacak. Resimlerin dışına çıkmasına çok takılmayın. En son dışında kaplık yapacağız. O kaplık tüm resimleri kaplayacak şekilde olacak. O zaman da bir sorun olmayacak. Şimdi bunu buraya yapıştıracağım. Bu şekilde. Şuralara uhu süreceğim. Böyle yapıştıracağım. Sonra buraya uhu süreceğim ya da çift taraflı bant yapacağım. Buraya yapıştıracağım bu şekilde. Sonra katlayınca da böyle açılmış olacak. Şöyle şuraya çift taraflı bantı yapıştıracağım. Böyle dostlar. Şöyle katlıyoruz ve açılınca bu şekilde açılıyor. Böyle. Şimdi ben çamların üzerine kar taneleri yapacağım. Akrilik boyayla ya da siz guaj boyayla da yapsanız olur, fark etmez. Hangi boya varsa elinizde. Şöyle fırçama biraz boyayı alacağım.
Bu şekilde. Şuraya da yine şöyle konuşma ikonu kesebiliriz. Yani taban oluşturabiliriz. Burayı yine beyaz kağıttan yapalım. Böyle yapıştırdım. Böyle hem katlanıyor hem de açılınca böyle oluyor. Şimdi 3. sayfamız da hazır. Artık 4 ve 5. sayfalarımıza geldi sıra.
Evet, 3. sayfamız da bu şekilde dostlar. Artık 4. ve 5. sayfaları da diğer videolarda göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bu şekilde kapanıyor ve açılıyor.